Bu videomuzda terazi sensörünün ekrana adapte ederek nasıl kullanacağını anlatacağız. Terazi sensörlerimiz C A N analog olmak üzere iki farklı bağlantı arayüzüne sahiptir. Çift eksende eğim ölçümü yapılabilir ve tarafımızca yapılan yazılımla kolayca kalibre edilebilir. Kullanıcı iki eksende de eğim limitini dokunmatik tuşlar aracılığıyla belirleyebilir. Ekranda X ve Y eksenlerinde eğim açısı görünür. Makinenin eğim durumunu gösteren üç farklı ekranımız mevcuttur. Kullanıcı bu ekranlardan herhangi birini seçebilir. Su terazisi görünümüne geçelim, birlikte gözlemleyelim. Limit aşımlarında ekran kırmızı, görsel ve sesli uyarı verir. Eğim limit aşımları durumunda ekrandan verilen kesme çıkışlarıyla ikaz sireni bağlanabilir ya da makine kesmeye yönlendirilebilir. Makinenin dengede durduğunun anlaşılması için eğim sensörlerinin kullanımı çok önemlidir. Böylece birçok iş kazaları gerçekleşmeden önlenir.